Evet sevgili canlar, tekrardan merhabalar. Nerede kalmıştık? Denge kesrinde. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Evet canlar, denge kesri Q şeklinde gösteriliyor. Sorularda bize çözerken ya Q C diyeceğiz dostum ya da ne diyeceğiz? Q P diyeceğiz. Q C dediğim şey derişimler türünden denge kesri, Q P dediğim şey ise bu da basınçlar türünden denge kesri oluyor. Bakalım bunun sorularına ne uygulayacağız? Denge kesrinde kullanılan derişimler tepkimede bize anlık, evet anlık verilen veriler, yani sistem dengede mi değil mi onu belirlemek için kullanılır. Bakalım reaksiyon karışımını hangi yöne doğru net tepkime vereceğini önceden tahmin etmek için denge kesri kullanılır. Peki hocam denge kesri neye göre yazılır? Yine ürün bölü girene göre yazıyorsunuz. Yine ürün bölü giren yapıyorsunuz. Yine baş katsayılar üstü olarak yansıyor. Mantığımız hep aynı. Şimdi şöyle demiş. Denge kesri sorularında hem derişimler hem K C verilir. Bak burası çok önemli. Hem derişimler hem de K C verilir. Siz burada kıyas yaparsınız. Dengede mi değil mi? Peki diyor ki Q C değerim K C değerim eşitse sistem dengede. Eğer Q C değerim K C değerimden daha küçükse sistem dengeye ulaşmamıştır. Peki burada ne yapacağız bakalım şimdi. Şimdi Q dediğim şey ne? Q dediğim şey Q C eşittir ben dedim. Ürün bölü giren. Şimdi bak burada dostum şöyle demiş. Q C değerim, tamam mı? K C değerimden daha küçük. Peki sistem dengeye ulaşmak için bunların eşitlenmesi lazım. Hocam eğer bunun eşitlenmesini istiyorum, Q C değerimin büyümesi lazım. O zaman ürün artmalı, giren azalmalı, matematiksel terim olarak düşüneceksin bu yüzden. Ürün artmalı diyorsak dostum nereye kayacakmış? Ürünler yönüne doğru kayacakmış. Yine aynı mantık, buraya bakıyorum. Q C değerim K C değerimden daha büyükse yine sistem dengede değildir. Peki hangi yöne gideceğini nasıl bulacağız? Bak şimdi dostum. Q C değerim K C değerimden daha büyükse sistemin dengeye gelebilmesi için Q C değerimin küçülmesi lazım. Peki hocam Q C dediğim şey neye göre yazılıyordu? Yine ürün bölü neye göre yazacaktık biz bunu? Girene göre. Hocam bunun küçülebilmesi için ürünün azalıp girenin artması lazım. Bundan dolayı denge nereye doğru kayarmış? Girenler yönüne doğru kayarmış. Peki soru üzerinden bir görelim dostum. Bakınız. Evet şöyle aldık. Şu, şu kısmı aldık, tamam mı? Örneğimde dikkatinizi çekmesi gereken yer neresi? Bak şimdi. Sabit hacimli kapta bulunan P C L beş, P C L üç ve C L iki gazlarının kısmi basınçları sırasıyla bak. Basınçlarını vermiş mi dostum? bir A T M, iki A T M, iki A T M şeklinde vermiş. Şimdi götürüp şunu yerine yazalım. Bak şimdi burası bir A T M'ymiş.
Şurası iki A T M, burası da iki A T M şeklinde. Şimdi ben diyorum ki hocam bunun ben denge kesri sorusunun olduğunu nasıl anlayacağım? Bak aynı anda size hem K P'yi vermiş hem de basınçları vermişse demek ki sistem dengede mi değil mi onu tayin etmeni istiyor. Ne yapacağız buradan? Yine şöyle yazalım. Q P dedim. Neye göre yapacaktık yine? Ürün bölü girene göre yapacaktık dostum. Ürünlerde neyim var? Bak bunun baş katsayısı bir, klor gazım var. iki atmosfermiş. O zaman yazdın ikinin birinci kuvveti çarpı. Bak bunun da baş katsayısı bir, iki A T M'ymiş. Yine ikinin birinci kuvveti bölü dedin. Girenlerde ne var? Giren sadece bir A T M P C L beş var. birin birinci kuvveti. Burada ne geldi? Q P değerim ne geldi? dört geldi. Şimdi K P değerimi ne vermişti bana? iki vermişti. Hocam burada şöyle bir durum söz konusu. Q P dediğim şey K P değerimden daha büyük. O zaman bu ne yapmalı? Q P küçülmeli. Peki küçültmek istiyorsak ne yapacaktık? Gireni arttırıp ürünü azaltacaktık. Yani sistem denge olarak düşündüğün zaman nereye doğru kayacak? Girene doğru kayacak. Dengem girene doğru kayar dedim dostum. Tamam hocam. Peki denge girene doğru kaydıysa. Şimdi farklı renk bir kaleme geçeyim. Burada ne yapacağız? Bak şimdi bu tarafa doğru kay. Diyelim ki bundan X A T M azalıyorsa neye karşılık? Bir baş katsayısına karşılık. Bundan da X A T M azalır dostum, bire karşılık. Bundan da X A T M oluşur neye karşılık? bire karşılık. Şimdi artık denge girene kaydı. Azalışları gördün. Artık sistem nereye geldi? Dengeye geldi. Şimdi diyor ki P C L üç gazının mol sayısı ne olur demiş burada. Bakıyorum P C L üçüm nerede? Şurada. Görüldüğü üzere X kadar azalmıştı. Bundan dolayı bu azalır diyeceğiz dostum. P C L beşin mol sayısı bak X kadar arttı. Basıncı artıyorsa mol sayısı artıyor gibi düşüneceksiniz. Burası arttı. C L ikinin kısmi basıncı görüldüğü üzere X A T M azaldı. Kaptaki toplam gaz mol sayısı. Bak dostum. Şimdi şöyle düşüneceksin. Burası, burası bakıyorsun X kadar arttı. Burası X kadar azaldı. Burası da X kadar azaldı. Şimdi iki x azalma var. bir x artış var. Aradaki farka bakacak olursan eksi x kadardır. Bundan dolayı azalma söz konusu olduğu için basınç azalıyorsa gaz mol sayısı azalıyordur. Gaz mol sayım azalır. Kaptaki toplam gaz basıncım azalır dedik. C L ikinin molar derişimi. Bakıyorum C L ikinin burada neyi? Basıncı azalmış. Basıncı azalmışsa molar derişimi de azalmış. Yani hocam sorularda molü, molaritesi bu kelimeleri kullanırsan ortamın tamamı gazsa dostum sen burada birbirine geçiş yapabiliyorsun. Evet bakalım peki sıradaki soruma.
Bakalım bu defa ne vermiş? Şimdi demiş ki iki mol, bir yazalım bir dakika. Yazmadan önce şuraya bir dikkatimizi çeksin. Hocam iki litrelik kap demiş bana. iki litrelik kapsa bak mollerini vermişse ben şöyle yapamam mı? Molarite eşittir M bölü V derim. Tamam mı? H iki için düşünecek olursam ikiyi ikiye böldüğüm zaman bir molar gelir. O zaman hocam burası bir molar. Yine burayı ikiyi ikiye böldün. Burası da ne geldi? Burası da bir molar geldi. Hocam dördü ikiye böldüm. dört mol H B R vermiş çünkü. Bunu da ikiye böldüğüm zaman burası da iki molar geldi. Şimdi hocam burada dostum bak hem K C değerimi sana vermiş hem de derişimleri vermiş. Demek ki sistem dengede mi değil mi benim onu kontrol etmem lazım. Şimdi şöyle yazıyorum. Q C diyorum dostum. Tamam mı? Ürün bölü girene göre yapacaktık. Ürünlerde bak ne var? iki molar. Baş katsayısı iki olduğu için ikinin karesi. Geldik girenlere. Bak bunların baş katsayıları bir. birin birinci kuvveti H iki için yapıyorum. birin birinci kuvveti çarpı. B R iki için yapıyorum. Yine birin birinci kuvveti. birin birinci kuvveti. Buradan ne geldi? dört geldi. Şimdi bak K C değerim Q C değerimden daha büyük. Sistem dengeye ulaşabilmesi için Q C değerimin büyümesi lazım. Hocam Q C dediğim şey ürün bölü girene göre yapılıyordu. O zaman bunun büyüyebilmesi için ürünlerin artıp girenin azalması lazım. O zaman dengem nereye doğru kayacak? Dengem ürüne doğru kayacak. Peki baş katsayılara göre buna karşılık x molar azalma varsa bire karşılık yine x molarlık azalma var. ikiye karşılık iki x molarlık oluşum söz konusudur. Şimdi dengede olmadığını bulduk. Daha sonra denge yönüne doğru değişimi yazdık. Şimdi dengeye ulaştı. Ne oldu burası? bir eksi x molar. Burası bir eksi x molar. Burası da iki artı iki x molar yaptı. Tamam mı? Artık sistem neyde? Dengede. Dengede olduğuna göre direkt bunun üzerinden yorumlama yapalım. Tamam mı? K C dedim. Artık K C değerim neye eşit? Q C değerime eşitlendi. Tamam mı? Bu değerimiz ne vermişti? dokuz vermişti. Şimdi dokuz dediniz eşittir. Ürünlerde ne var? Ürünlerde iki artı iki x molar var. Bunun neyi? Karesini alacaksın. iki artı iki x'in dostum neyini aldın? Karesini. Bölü. Girene geldim. bir eksi x'in kaçıncı kuvveti? Birinci kuvveti. bir eksi x'in birinci kuvveti. Yine bir eksi x'in birinci kuvveti. bir eksi x'in neyi geldi? Birinci kuvveti geldi. Şimdi burada dikkatimi çekti. Hocam kareköklükten kurtarmak, yani şunları kareli ifadelerden kurtarmak istiyorsam buranın karekökünü aldım. Buranın tamamının karekökünü aldım. Şimdi üç eşittir dedim. iki artı iki x buradan dostum burası da bir eksi x kaldı. Karşı tarafa attım bunu. Tamam mı?
üç eksi üç x eşittir dedim. iki artı iki x. X'li ibareyi bu tarafa attım ben. Burası eksili bu arada. X'li ibareyi şu tarafa attığım zaman ne yaptı? beş x eşittir bir yaptı. X'in buradan ne geldi? sıfır nokta iki molar geldi. Şimdi bana ne sormuş? Bir sorularıma geleyim. Demiş ki sistem dengede mi? Hayır, dengede değildi. Neden? Q C diye K C'yi karşılaştırdım ben. K C değerim daha büyük. Sistem dengede mi? Hayır diyeceğiz buraya. Peki nereye doğru ilerledi? Görüldüğü üzere dengem ürüne doğru kaydı. Ürüne kaydı. Peki denge kurulduğunda her bir maddenin derişimi ne olur demiş. Biz x'i ne bulduk? sıfır nokta iki molar bulduk. Doğru mu? Yerine yerleştirdiğim zaman şurası sıfır nokta sekiz molar. Burası sıfır nokta sekiz molar. Burası da yerine yerleştirdiğim zaman iki nokta dört molar olacaktır. Her bir maddenin derişimini böylece bulmuş olduk canlar. Evet, bakalım dengeye etki eden faktörlere geçtik dostum. Burada mola veriyoruz. Tekrardan devam edeceğiz.